Kısırlık tedavilerinin tanımı esasında bir yıl boyunca korunmasız ilişkiye rağmen çocuk sahibi olamamaktır. O yüzden bir yıl süreyle korunmasız ilişkiye rağmen çocuk sahibi olamayan çiftlerin bu tedavi ve tetkik prosedürüne girmeleri önemlidir. Ancak özellikle vakalar, ileri yaş bayan eşler, kırk yaş civarı yeni evlilikler, yeni çocuk sahibi olma kararları bu bir yıllık beklemeyi bundan sonraki tedavi basamaklarında maalesef negatif bir geri dönüş olarak alabilirler. O yüzden özellikle ileri yaş hastaları, yumurtlama problemi yaşayan bayanlar ya da ciddi olarak geçmişten bir hikayeyle rahim ameliyatı olmuş, çikolata kisti saptanmış durumlar, erkek eşin daha önce çocukluk döneminde geçirdiği inmemiş testis operasyonları, bu durumlarda vakit kaybetmeden bir an önce tabii ki ilk muayenelerini olmaları ve onlar normalse o psikolojik rahatlıkla ondan sonraki bir, bir buçuk yılı beklemeleri daha anlamlı olacaktır.